Evet sevgili öğrenciler, bugün ondalık gösterimi anlatacağım size. Paydası on, yüz, bin olan kesirlere biz ondalık gösterimler diyoruz. Başlayalım örneğimizle. Onda yedi kesri. Evet, bu kesir nasıl okunuyor? Onda yedi. Peki tam kısmı var mı? Hayır, yok. Çünkü basit kesir bu. Basit kesirlerin tam kısmı sıfırdır. O zaman ben sıfır tam onda yedi diye yazıyorum. Yüzde otuz beş. Bakın okunuşu yüzde otuz beş. Tamı var mı? Yok. O zaman sıfır tam yüzde otuz beş. iki tam onda üç. O zaman iki virgül onda üç yazıyorum. Binde dokuz. Yine basit kesir. sıfır tam binde dokuz. Şimdi sevgili öğrenciler, paydamız on sa virgülden sonra bir basamak oluyor. Paydası yüz ise virgülden sonra iki basamak oluyor. Paydası bin ise virgülden sonra üç basamak olmalı. Eğer ben buraya sadece dokuz yazar, yazarsam virgülden sonra bir basamak olur. O yüzden üç basamaklı olmasını istediğim için buraya iki tane sıfır ekliyorum. sıfır virgül sıfır sıfır dokuz olacak. Nasıl okunuyor? sıfır tam binde dokuz şeklinde okunuyor. Diğer örneğimize geldim. bir tam yüzde üç. O zaman bir virgül diyorum. üç yazarsam virgülden sonra bir basamak olur. Onda olur. Ama yüzde olduğu için bir sıfır ekliyorum önüne. Çünkü virgülden sonra iki basamak olmasını istiyorum. iki tane sayı olmasını istiyorum. bir tam yüzde üç. iki tam yani iki virgül seksen bir yazarsam üç basamaklı olmaz. üç basamaklı olmasını istediğim için önüne bir sıfır ekliyorum. Çünkü paydamız bin. Evet, buraya geldim. yirmi dokuz bölü on. Bakın bu bir bileşik kesir. Bileşik kesirlerin tamını biz bulacağız. Nasıl bulacağız? Tam, tam sayılı kesre çevirerek. yirmi dokuzu ona bölüyorum. Kaç kere var? iki kere. Kalan dokuz. Nasıl yazıyorum bunu? iki tam onda dokuz. Şimdi virgül kullanarak yazıyorum. iki virgül dokuz. sekiz yüz yetmiş iki bölü yüz. Yine tam sayılı kesre çeviriyorum. sekiz yüz yetmiş ikiyi yüze bölüyorum. sekiz kere var. Kalan yetmiş iki. sekiz tam yüzde yetmiş iki. Bunda nasıl yazıyorum? sekiz virgül yetmiş iki şeklinde yazıyorum. Bakın bir şey keşfetmeniz lazım burada. Payımızı aynen yazdık. Ortaya bir virgül koyduk. Değil mi? Payımızı aynen yazdık. sekizin yanına virgül koyduk. Hmm, ne keşfetmemiz gerekiyor acaba? Bir düşünelim.
Virgülden sonra iki basamaklı olmasını istiyorum değil mi? Paydamız yüz olması için. O zaman sekiz yüz yetmiş iki sayısını yazıyorum. Virgülü öyle bir yere koyacağım ki virgülden sonra iki basamaklı olsun. O zaman sekiz ile yedinin arasına virgül koyuyorum. yirmi dokuz sayısında virgülden sonra bir basamak olsun istiyorum. Çünkü paydamız on. O zaman virgülü iki ile dokuzun arasına koyuyorum. Şimdi bu sayıya gelelim. Bu sayıda ben yine bölme işlemi yapmadan bu pratik yöntemle yapacağım. Pay, e, payımızı aynen yazdık. Şimdi paydamız bin olduğu için virgülden sonra üç basamak olsun istiyorum. O zaman virgülümü nereye yazdım? birden sonra. bir ile üçün arasına koydum. bir tam binde üç yüz elli iki yaptı bunun sonucu. Evet, şuna bakalım. yedi yüz kırk dokuz bölü on. Bunu da yine işlem kullanmadan yapacağım. Payımızı aynen yazdık. Virgülden sonra bir basamak olsun istiyorum. O zaman buraya kattım virgülümü. Evet, şimdi buraya geldik. bir bölü iki kesri. Aa, bunun paydası on değil, yüz değil, bin değil. O zaman ben bunu virgüllü yazamam. Bakın kesinlikle bunu bir virgül iki gibi şeklinde yazmayın. Böyle bir sistem yok. Bunu biz paydasını on, yüz ya da bin yapacağız. Nasıl yapacağız? Genişletme veya sadeleştirme yöntemleriyle yapacağız. Genişletelim. Neyle genişletebiliriz? Yani neyle çarpabiliriz? Neyle çarparsak paydası on olur? beş ile değil mi? beş ile çarparsam paydamız on olur. onda beş kere iki on, beş kere bir beş. onda beş olur. Bunu da nasıl yazarım? sıfır tam onda beş diye yazarım. Şimdi dörtte üç kesrimize geldik. Bunu kaçla çarparsam yüz olur? yirmi beş ile değil mi? yirmi beş ile genişletirsem yüz olur. yirmi beş ile de üçü çarparsam yetmiş beş olur. Bu da yine basit kesir olduğu için sıfır tam yüzde yetmiş beş. Evet, yirmi beş paydamız. E, dördü yirmi beş ile çarptıysak yirmi beşi de dört ile çarparız. yüz olsun. iki tam yüzde otuz altı oldu. Nasıl yazarım bunu da? iki virgül otuz altı. iki tam yüzde otuz altı. Paydamız yirmi. Bakın burada sadeleştirme yapabilirim. ikiye bölsem pay ve paydayı, paydamız on olur. Payımız da dört olur. Tamımız da birdi. bir tam onda dört olur. Paydamız sekiz. Sadeleştirme de yapamıyoruz. O zaman ne yapacağız? Mecbur genişleteceğiz. Kaçla genişletebiliriz? Bakın sekizi yüz yirmi beş ile çarparsanız bin yapar.
Binde yüz yirmi beş olur. Bunu da nasıl yazarım? Yine basit kesir olduğu için sıfır tam binde yüz yirmi beş olur. dokuz ve otuz, dokuz bölü otuz kesri. Düşünüyorum, otuzu neyle çarparsam yüz olur? Hiçbir şeyle değil mi? Hiçbir şeyle çarp, yani yüz yapamam ben otuzu. O zaman ne yapacağım? Sadeleştireceğim. üç ile sadeleştiriyorum. onda üç oldu. sıfır tam onda üç diye yazılır bu da. Bu örneğimize geldik. Paydamız beş. O zaman iki ile genişleteceğim. onda altı. O da sıfır tam onda altı. Paydamız dört. Yine yirmi beş ile genişleteceğim. Yüzde yirmi beş. O da sıfır tam yüzde yirmi beş. Diğer örneğimize geldik. üç tam on yedi bölü seksen beş. Evet, düşünüyoruz seksen beşi kaçla çarparsak yüz olur veya bin olur? Hiçbir şeyle değil mi? O zaman ne yapacağım? Sadeleştireceğim. Acaba kaçla sadeleşir bunlar? Bakın on yedi sayısı asal bir sayı olduğu için sadece on yediye bölünür. O zaman seksen beşi de on yediye bölüyorum. üç tam beşte bir oluyor. Şimdi bunu genişletiyorum. Kaçla genişletirim? iki ile genişletirim. Paydamız on olur. Payımız da iki olur. Bunu nasıl virgüllü yazarım? üç tam onda iki şeklinde yazarım. Evet. yedi bölü on dört sayısına geldik şimdi. Yine yedi sayısı da asal sayı olduğu için sadece yediye bölünür. on dördü de yediye bölüyorum. bir bölü iki oldu. Şimdi iki sayısını on yapmak için beş ile çarpıyorum. onda beş oldu. O da sıfır tam onda beş oldu. on iki bölü on altı kesri. Yine bunu da sadeleştirmem gerekiyor. Çünkü on altı hiçbir şekilde yüz yapılmaz. dört ile sadeleştiriyorum. on ikiyi dörde böldüm üç. on altıyı dörde böldüm dört. Şimdi dördü yirmi, e, yüz yapmak için yirmi beş ile çarpıyorum. Yüzde yetmiş beş.
O da sıfır tam yüzde yetmiş beş. Evet, bu soruya geldik. elli dört bölü kırk beş. Bakın bu bir bileşik kesir olsun. Yine aynı yöntemler. kırk beşi düşünüyoruz, yüz yapabilir miyiz? Hayır, değil mi? O zaman ne yapacağız? Sadeleştireceğiz. Hangi sayıya bölebiliriz acaba bunları? Düşünelim, düşünelim. Sanki dokuza bölebiliriz, değil mi? elli dördü dokuza böldüm. altı. kırk beşi dokuza böldüm. beş. Şimdi iki ile çarpıp paydasını on yapıyorum. onda on iki. Nasıl yapıyorduk bileşik kesirlerde? Payımızı aynen yazıyorduk. Virgülden sonra bir basamak olacak şekilde virgülümüzü katıyorduk.